Bir zamanlar yemyeşil ve büyülü bir ormanda pembe bir dinozor yavrusu yaşardı. Adı Dino'ydu. Bir gün Dino annesiyle oyun oynarken aniden annesini kaybetti. Kalbi hızlıca atmaya başladı ve küçük Dino çok korktu ama cesaretini topladı ve annesini bulmak için yola çıktı. Dino, büyük bir ağacın altında yaşayan minik kuş Cikcik'e doğru yürüdü. "Cikcik," dedi, "annemi gördün mü?" Cikcik sevimli kanatlarını çırparak, "Belki onu açık alanlarda aramalısın. Annen seni orada arıyor olabilir," dedi. Dino, Cikcik'in dediğini dinleyip geniş çayırlara doğru ilerledi. Orada uzun boyunlu ve zarif zürafa Uzun ile karşılaştı. Uzun, yükseklerden etrafa bakabileceğini söyledi ve gökyüzüne doğru uzun boynunu uzattı. Ama ne yazık ki annesini göremedi. Yorulmadan yürüyen Dino bir göletin kenarına ulaştı. Orada su içen kaplumbağa Tosba ile karşılaştı. Tosba, "Belki annen göletin diğer tarafındadır. Hadi birlikte geçelim," dedi. Dino, Tosba'nın sırtına bindi ve birlikte göletin karşısına geçtiler. Göletin karşısına geçtiklerinde çimenlerin arasında uyuyan annesini buldular. Dino sevinçle annesinin yanına koştu ve ona sıkıca sarıldı. Annesi şefkatle "Nereye kayboldun Dino?" diye sordu. Dino gözlerinde sevinçle "Ben seni ararken kayboldum ama arkadaşlarım sayesinde seni buldum," dedi. Ve böylece Dino ve annesi ormanın dost canlısı sakinleri sayesinde tekrar bir araya geldiler. Bir daha asla kaybolmamaya söz verdiler. Dino ve annesi ormandaki dostlarıyla birlikte mutlu ve huzurlu bir hayat sürdüler.